Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, şimdi sizlere Flatcast radyolarında nasıl nickname yani kullanıcı adı alınır bunlardan bahsedeceğim. Kullanıcı adı alabilmemiz için ilk önce flatcast nokta com'a giriş yapmamız lazım. Flatcast'in kendi sitesine. Burada sol tarafta bulunan Help menüsünden You are a new register here bu butonu tıklıyoruz. Açılan pencereyi büyütelim. Şimdi burada bizden sol tarafta görünen güvenlik kodunuzu girmemiz isteniyor. Hemen girelim. Bu kısımda, e, isminiz ve soy isminizi girmeniz isteniyor. Cinsiyetiniz. İşaretlemenize gerek yok. Sonraki butonuna tıklıyoruz. Bu kısım çok önemli. Username yani kullanıcı adı. Şunu orijinalini göster diyelim. Username. Bu kısma, e, radyoda kullanacağınız kullanıcı adınızı yani nickname'inizi yazıyorsunuz. üç diyelim. Şifremizi de yazıyoruz. Ku-, e, radyoya giriş yaparken bizden istenecek çünkü şifremiz. Kesinlikle kullanıcı adı ve şifremizi unutmuyoruz. Bu kısma da mail hesabımızı yazıyoruz. Next butonuna tıklıyoruz. E-mail adres hatası verdi. Hemen şifremi tekrar yazıyorum. Çünkü bu Raykapı kendi mailim buna kayıtlıydı. Hemen şuraya V nokta C N. Sonraki butonuna tıklıyorum. Bu kısımları doldurmanız kesinlikle zorunlu değil. İsterseniz doldurabilirsiniz. Ee, sonraki butonuna tekrar tıklıyorum. Bu kısmı da aynı şekilde doldurmanız zorunlu değil. Sonraki butonuna tıklıyorum. Burası radyoda kullanacağınız yazı renginizi belirler. İsterseniz tabi radyomuzda da renk kısmından değiştirebilirsiniz. Biz bunu kırmızı yapalım şimdilik. Her radyoya girdiğimde rengim mutlaka kırmızı olacaktır. Sonraki butonuna tıklayalım. Register butonuna tıklayalım. Evet, Close Window. Şu an bizi Flatcast kendi radyo giriş yapmak için bizi kaydetti. Gördüğünüz gibi Hello Macit deneme üç. Şimdi, eee, radyomuza rahatlıkla giriş yapabiliriz. Hocamızın sesini hemen kapatalım. Müzikler, eee, karışmasın sesler. Ses butonuna tıkladığımızda hocamızın sesi kapandı. Evet, şimdi nasıl giriş yapabiliriz? Ee, burada bulunan giriş butonuna tıklayabiliriz.
Evet, Macit deneme üç. Kullanıcı adımız, şifremizi de hemen yazıyoruz. İsterseniz Enable Automatic Login. Bu butona tıklarsanız tekrar tekrar giriş yapmanıza gerek kalmaz. Sistem otomatikman kullanıcı adı ve şifrenizi hatırlar. Otomatik radyoya girdiğinizde Macit deneme üç, yani kullanıcı adınızla giriş yapabilirsiniz. Login butonuna tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi Macit deneme üç. Üstüm çizili çünkü e, hocamızın açması lazım. Hani maksat girdiğimizi göstermek istedim. Buradan kalın renklerinizi tekrar şuradan seçebilirsiniz. Kırmızı istemezseniz şöyle değişik bir renk açabilirsiniz. Hocamız da üstümüzü açtı. Evet, radyomuza girişimizi yaptık. Sağ tarafta gördüğünüz gibi Macit deneme üç. Kapına geldim ya Rabbi nokta com için hazırladım. Ben forumdan Raykapı, teşekkürler.